Evet sevgili öğrencilerim, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. O zaman hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Soru kökünü okuyoruz. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Okuyorum. İlk soru. Bu bilgiye göre aşağıda verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi paragraf okuyalım. Osmanlı Devleti'nde 31 Mart ayaklanması meşrutiyet yönetimine karşı bir olaydır. Mustafa Kemal'in de içerisinde bulunduğu harekat ordusu bu isyanı bastırmıştır. Paragrafta bize ne anlatıyor? Bunu hemen algılıyoruz okurken bir taraftan da. Bize 31 Mart ayaklanmasını anlatıyor ve bu ayaklanmanın meşrutiyet yönetimine karşı bir olay olduğundan bahsediyor. Değil mi? Hani anlatmıştım size, Mustafa Kemal Atatürk 31 Mart ayaklanmasında ilk defa tarih sahnesine çıkıyordu. Sonra bu ayaklanmayı harekat ordusunda görev alarak ne yapıyordu? Bastırıyordu. İşte aslında bunu anlatmış bize. Bize demiş ki ulaşılabilir olan şeyi sormuş. Hemen bakalım. A. Osmanlı yönetimi değişmiştir. Dursun. B. Harekat ordusu mevcut siyasal rejimi korumuştur. Dursun. Mustafa Kemal yönetim şeklini değiştirmek istemiştir. Dursun. 31 Mart ayaklanmasıyla kanuni esası yürürlükten kaldırılmıştır. Şimdi arkadaşlar bize ulaşılabilir olanı sorduğu için aslında 4 şıktan 3'ü saçma sapan bir şeyden bahsedecek. Ama doğru şıkkımız bize paragrafla alakalı bir şey söyleyecek. Şıkları da okuduk, paragrafı da okuduk. Doğru cevap burada aslında gözümüze gözümüze batıyor değil mi? Aslında bizim doğru cevabımız burada, evet söylüyorum. Harekat ordusu mevcut siyasal rejimi korumuştur değil mi? Aslında bu B şıkkını açıklamış bize paragraf değil mi? A şıkkına baktığımızda Osmanlı yönetimi değişmiştir. Bize böyle bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. Tam tersini söylemiş, hatta korunmuş değil mi? Yönetim şekli korunmuş. C şıkkına bakalım. Mustafa Kemal yönetim şeklini değiştirmek istemiştir. Değiştirmek istemiş mi? Hayır, o da korumak istemiş ve korumak için harekat ordusunda görev almış değil mi? D şıkkında diyor 31 Mart ayaklanmasıyla kanuni esası yürürlükten kaldırılmıştır. Bizde böyle bir bilgi vermiş mi? Vermemiş. Dolayısıyla bundan da ötürü doğru cevabımız B şıkkı. Yani harekat ordusu mevcut siyasal rejimi korumuştur olacaktır arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim.
Öncelikle soru kökünü okuyoruz değil mi? Okuyalım. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal askerlik mesleğini seçerken nokta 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 durumlardan hangilerinden etkilenmiştir demiş. Tamam mı? Şimdi öncelikle yukarıdaki bölümümüzü okuyalım. Komşumuz Kadri Bey'in oğlu askeri ortaokula gidiyordu. Onu görünce ben de böyle askeri elbise giymeye hevesleniyordum. Selanik sokaklarında zabitleri gördükçe askeri rüştiyeye gitmek gerektiğini anlıyordum. Bunu kim demiş? Mustafa Kemal Atatürk demiş. Bu bilgiden aslında nelere ulaşabiliyoruz onları sormuş bize. Şimdi 1 çevresi, 2 komşuları, 3 ailesi demiş. Bakalım çevresi var mı paragrafta? Komşumuz Kadri Bey'in oğlu askeri ortaokula gidiyordu. Onu görünce ben de böyle askeri elbise giymeye hevesleniyordum. İşte şimdi burada açıklayacak çevresini. Selanik sokaklarında zabitleri gördükçe kısmından aslında çıkarabiliyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu şehir neydi? Selanik'ti. Okuduğu okullarda Selanik askeri rüştiyesi de var mıydı? Vardı. O nedenle Selanik sokaklarında dediği için çevresinden bahsetmiş oldu mu? Oldu. Peki iki komşuları diyor. Bunu zaten direkt görmüşsünüzdür. Çünkü komşumuz Kadri Bey'in oğlu diye başlamış zaten paragraf. O nedenle komşularını da ekleriz buraya. Bakalım ailesi demiş. 3'te ailesine bakalım. Paragrafı okuduğumuzda ailesiyle alakalı etkilendiği bir şeyden bahsetmiş mi? Hayır, bahsetmemiş. Sadece paragrafı yorumluyoruz değil mi arkadaşlarım? Şimdi o zaman doğru şıkkımızı bulalım. Yani biz çevresini bulduk, bulduk. Komşularını bulduk mu? Bulduk. O zaman cevabımız 1 ve 2 olacak. Bunu da gösteren hangi şıkkımız? A şıkkımız. İkinci sorunun cevabı da A oldu. Evet, şimdi de geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi ne yapıyoruz? Soru kökünü okuyoruz. Okuyalım. Bu eşleştirmelerin doğru olması için hangi şehirler yer değiştirmelidir demiş bize. Aşağıda Mustafa Kemal'in hayatında yer alan 4 önemli şehir ve özelliklerinin eşleştirilmeleri verilmiştir demiş. Bakalım. 1. Selanik, Mustafa Kemal'in ilk eğitim aldığı şehir. Doğru mu? Bize doğru olanı soruyor, onları bulacağız.
Doğru arkadaşlar, değil mi? Selanik'te doğuyor ve orada önce mahalle mektebine gidiyor, sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor, sonra sonra bunların aşamaları var. Ama ilk eğitim aldığı şehir Selanik midir? Evet. 2. Manastır. Harp okulunu okuduğu şehir. Sanki hatalı bu soru, bu şık. Bakın diyor ki Manastır Harp Okulu'nu okuduğu şehir diyor. Yanlış bir bilgi değil mi arkadaşlar? Çünkü İstanbul'da Harp Okulu'nu okuyordu. O zaman bu yanlış mı? Yanlış. Bunu çıkardık. Şimdi 3. Sofya. Askeri ateşelik yaptığı şehir. Doğru mu? Doğru. Hani de anlatmıştım ya size, Sofya ateşe militerliğine atandı diye. Demek ki yapmış mı? Yapmış. Bu da doğru. Ve gelelim dördüncüsüne. Dördüncüsünde de İstanbul askeri liseyi okuduğu şehir demiş. Dın, yanlış. Çünkü İstanbul askeri liseyi okuduğu şehir değil, harp okulunu okuduğu şehir olacaktı. Bize soruda neyi sormuştu? Doğru olması için hangi şehirlerin yer değiştirilmesi gerekir demişti. Aslında baktığımızda Manastır'la İstanbul'un karşılarındaki açıklamalarının yer değiştirmesi lazım. Ne diyorsun hocam? İşte şunu diyor hocanız. Diyor ki Manastır neydi? Askeri liseyi okuduğu şehirdi. İstanbul neydi? Harp okulunu okuduğu şehirdi. Değil mi? O zaman cevabımız 2 ve 4 olacaktır. Bunu belirten şıkkımız hangisi? Adana şıkkı. Evet. O zaman geçelim dördüncü sorumuza. Ne yapıyoruz? Önce soru kökünü okuyarak başlıyoruz. Okuyorum. Yukarıdaki bilgi dikkate alındığında aşağıdaki sonuçlardan hangisine kesin olarak ulaşılır? Okuyalım. Mustafa Kemal'in eğitim hayatına başladığı dönemde Osmanlı'da geleneksel eğitim anlayışına sahip medreseler, Batı tarzı eğitim veren askeri okullar ve yabancı okullar, ayrıca ülke içindeki gayrimüslimlerin açtığı azınlık okulları bulunmaktaydı. Paragrafta bize Osmanlı'daki eğitim sisteminden bahsetmiş. Tamam mı? Yani demiş ki Osmanlı'da demiş belli başlı bir eğitim sistemi yoktu. Dağınık bir eğitim sistemi vardı demiş. Ya sadece geleneksel, sadece batı tarzıydı, sadece böyleydi değil, karma bir sistem vardır demiş aslında. Paragraf bize bunu anlatmış. Bizden de kesin olarak ulaşacağımız bilgiyi istediği için Hemen bunu görüp işaretlememiz lazım. Bakalım. Osmanlı'da sadece geleneksel eğitime ağırlık verilmiştir. Hayır. Yanlış. Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği bulunmamaktadır. Dursun. C'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nde eğitim batılı devletlerden daha iyidir demiş. Böyle bir bilgi var mı? Hayır. D'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nde karma eğitim vardır. Şimdi arkadaşlar, Osmanlı eğitimde karma eğitim vardır kelime şıkkına düşebilirsiniz. Ama bu karma eğitim ne demek biliyor musunuz? Kızlarla erkeklerin aynı sınıfta okuduğu, yani şimdiki sizin sınıflarınızda bulunduğunuz durum gibi bir şeydir. Karma eğitim demek kız ve erkeklerin aynı sınıfta olduğu, aldıkları eğitim demektir. Osmanlı'da böyle miydi? Değildi. Çünkü medreselerde falan erkekler ayrı, kızlar ayrı yerde oturuyordu. Değil mi? O yüzden bunu da yanlış kabul edeceğiz. Doğru kabul etmeyeceğiz. Bize kesin bilgiyi sorduğu için B şıkkı Osmanlı Devleti'nde eğitim birliği bulunmamaktadır demiş. Aslında paragraf bize tam da B şıkkını anlatmış. Eğitimde birlik yoktu. Eğitimde birlik ta Mustafa Kemal Atatürk'ün çalışmalarıyla tevhidi tedrisat ile birlikte eğitimin öğretimin birleştirilmesi ile birlikte olacaktır. Tamamdır. Bu bilgiyi de hatırladıktan sonra şimdi geçelim 5. sorumuza. Ne yapıyorum? Soru kökünü okuyorum. Soru kökü hangisi? Koyu harf renklerle yazılmış satırlardır. Tamam mı? Onları okuyorum ilk olarak. Okuyorum. Bu bilgiye göre 31 Mart isyanı ile ilgili nokta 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 yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bize 31 Mart isyanı ile ilgili bir şey sormuş. Önce paragrafı okuyalım. Osmanlı Devleti içindeki bir kısım ordu mensuplarının meşrutiyet yönetimine son verilip padişahın tek başına ülke yönetimini üstlenmesini istemeleriyle başlayan 31 Mart isyanı içerisinde Mustafa Kemal'in bulunduğu hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Değil mi? Biraz önce de görmüştük. Evet. Peki bize bu paragraftan 31 Mart isyanı ile ilgili hangilerine ulaşılabileceğimizi sormuşlar. 1. Mustafa Kemal yeniliklerin korunmasını savunmuştur. Ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Değil mi?
2. Osmanlı Devleti'nde rejim değişikliği yaşanmıştır. Doğru mu? Hayır. Rejim değişikliği olmamış. Tam tersi korunmuştur mevcut olan rejim, değil mi? Evet. 3. Meşrutiyet yönetimi korunmuştur. Doğru mu? Doğru. Meşrutiyet yönetimini korunmuştur. Çünkü Mustafa Kemal meşrutiyet yönetimine karşı isyan edenleri ne yapıyor? Bastırıyor o isyanı. Yani 31 Mart isyanını bastırıyor. Yani koruyor. O yüzden bizim doğru şıkkımız 1 ve 3 olan B şıkkı olacaktır. Hemen geçelim 6. sorumuza. Soru köküyle başlıyorum. Buna göre Duyun-u Umumiye'nin kurulmasıyla Osmanlı Devleti'nin hangi alanlarda bağımsızlık haklarının zedelendiği, yani zarar gördüğü söylenebilir demiş. Okuyalım hemen paragrafımızı. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alınarak giderler karşılanmaya çalışıldı. İlk kez Kırım Savaşı sırasında alınan borç paralar verimli kullanılamadı. Devlet 30 yıl içinde borçlarının faizini dahi ödeyemez hale geldi ve ekonomisi iflas etti. Bunun üzerine alacaklı devletler Osmanlı yönetiminin çağrısıyla bir araya gelerek Duyun-u Umumi adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan bu teşkilat vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Bize aslında bu paragrafta Duyun Umumiye'nin içerisinden bahsetmiş, değil mi? Hani Osmanlı borçlanıyordu, ekonomisi kötüydü, Avrupalı devletlerden borç para istiyordu. Bunu anlatmış bize. Buna Duyun Umumiye diye isim vermişlerdi. Bunu Türkçe karşılığı Genel Borçlar İdaresi'ydi. Paragrafta bunu anlatmış bize. Demiş ki buna göre Duyun-u Umumiye'nin, yani Genel Borçlar İdaresi'nin kurulmasıyla Osmanlı Devleti'nin hangi alanlarda bağımsızlık haklarının zarar gördüğü söylenebilir demiş. Hangi haklar arkadaşlar? Bir kere ekonomik hakkı zarar görüyor mu? Kesinlikle zarar görüyor. Çünkü iflas etti diyor Osmanlı, değil mi? Peki siyasi olarak hakları zedeleniyor, zarar görüyor mu? Evet. Çünkü diğer Avrupalı devletlerin elinde Osmanlı oyuncak gibi oluyor. Yani siyasi olarak onlara üstünlük kuramıyor. Onların altında kalıyor. Zararlı bir şey olmuş oluyor. O yüzden ekonomik ve siyasi haklarımızı, bağımsızlık haklarımızı ne yapıyor? Zedeliyor, yani zarar veriyor. Bu nedenle 6. sorumuzun cevabı da B şıkkı olacaktır. Evet, şimdi gelelim 7 nolu sorumuza.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Önce soru kökünü okuyorum. Yani koyu puntolarla yazılmış, koyu renklerle yazılmış satırları okuyorum. Tamam mı? Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen fikir akımının açıklaması yanlış ifade edilmiştir? Yanlışı sormuş bize, dikkat. Paragrafı okuyalım. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı çok uluslu devletleri olumsuz etkilemişti. Milliyetçilik akımının en fazla etkilediği devletlerden biri de Osmanlı Devleti oldu. Milliyetçilikten etkilenen azınlıklar Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla isyan etmeye başladılar. Gittikçe şiddetlenen isyanlar devleti dağılma noktasına getirdi. Devleti dağılmaktan kurtarmak isteyen bazı aydınlar çeşitli fikirler geliştirdiler. Evet, buna göre hangisi yanlış ifade edilmiştir olanı sormuş bize. Bakalım şıklara. A. İslamcılık. Müslüman milletleri Osmanlı halifesinin liderliği etrafında birleştirmeyi amaçlıyordu. Doğru mu? Evet, doğru. İslamcılık tam da bu demekti. Peki Türkçülük? Bütün Türkleri bir çatı altında toplayarak devletin gücünü yeniden toplamayı amaçlıyordu. Doğru mu? Doğru, değil mi arkadaşlar? Peki Batıcılık, Avrupa ülkelerinin bilimini ve teknolojisini örnek alarak kötü gidişi durdurmayı amaçlıyordu. Doğru mu? Doğru. Batı'nın iyi yönlerini örnek alıyorduk değil mi Batıcılıkta? Bu da doğru. Osmanlıcılık, halk arasındaki ırk, dil, din gibi farklılıkları ön plana çıkararak yeni bir devlet kurmayı amaçlıyordu. Bu doğru mu peki? Yanlış. Neden? Bunun tam tersi çünkü. Neydi Osmanlıcılık? Halk arasındaki ırk, dil, din gibi farklılıkları ön plana çıkarmıyorduk. Bunları yok sayıyorduk değil mi arkadaşlar? Yani Osmanlıcılık senin dinin, dilin, ırkın neyse fark etmez. Sen Osmanlı vatandaşısın diyordu değil mi? Yani D şıkkı yanlış olacaktır. Böylelikle 7. sorunun cevabı da D olacaktır. Evet, şimdi devam ediyoruz 8. sorudan. Önce ne yapıyoruz? Soru kökümüzü okuyoruz. Şimdi öğrenci yukarıdaki kaç numaralı soruyu yanlış cevaplandırmış? Dikkat, bize yanlış cevabı istiyor. Tamam mı? Okuyalım. Aşağıda Cumhuriyet Ortaokulu 8. sınıf öğrencisi Mustafa, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sınavında verdiği cevaplar verilmiştir. Tamam mı? Bir öğrencinin verdiği cevaplar verilmiş. Bakalım birinci soruya ne cevap vermiş? Bize yanlış olanı soruyor. Sanayileşmiş ülkelerin geri kalmış ülkelerin kaynaklarını kendi menfaatleri için kullanmalarına kapitülasyon adı verilmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Ama öğrencimiz yanlış demiş.
2. Orta Çağ'da Avrupa'da özgür düşünce ve bilim gelişmemişti. Evet, şimdi 8. sorudan devam edelim. Öğrenci yukarıdaki kaç numaralı soruyu yanlış cevaplandırmıştır? Aşağıda Cumhuriyet Ortaokulu 8. sınıf öğrencisi Mustafa, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sınavında verdiği cevaplar verilmiştir. Bakalım öğrencimiz hangi soruyu yanlış cevaplandırmıştır, tamam mı? Bakalım. 1. Sanayileşmiş ülkelerin geri kalmış ülkelerin kaynaklarını kendi menfaatleri için kullanmalarına kapitülasyon adı verilmiştir. Bu doğru mudur? Yanlıştır. O yüzden öğrencimiz yanlış cevabı vermiş. Burada sorun yok. Geçelim 2'ye. Orta Çağ'da Avrupa'da özgür düşünce ve bilimsel düşünme gelişmemişti. Kilise hem siyasi hem ekonomik hem de bilimsel faaliyetleri kendi kontrolünde tutuyordu. Kilise söylemlerinin sorgulanmadan doğru kabul edildiği düşünce sistemine bilimsel düşünce denir. Bu doğru mu? Yanlış. Ne denirdi? Skolastik düşünce denirdi. Peki öğrencimiz doğru mu yapmış bunu? Evet. Yani hata yapmış, yanlış yapması gerekiyordu. 3'e bakalım. Cevabı bulduk ama hani cevabımız B şıkkı ama 3'e de bakalım. Hükümdarlıkla yönetilen bir ülkede hükümdarın başkanlığı altında parlamento yönetimine dayanan hükümet biçimine meşrutiyet denir. Doğru mu? Doğrudur. Öğrencimize doğru demiş, bilmiş. Değil mi? Hani bir padişah olacaktı, bir de parlamento, yani bir meclis de olacaktı yanında padişahın. Bu yönetime biz ne diyorduk? Meşrutiyet diyorduk. Sadece padişah olursa ne diyorduk? Mutlak monarşi diyorduk. Tamam, öğrencimiz bunu doğru yapmış. Bakalım dördüncü soruya ne yapmış? Fransız İhtilali sonucu ortaya çıkan milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Doğru mu? Doğru. Değil mi? Öğrencimize doğru demiş. Şimdi öğrencimiz ikinci soruda yanlış yapacağına doğru demiş. O yüzden bize yanlış cevapladığı soruyu sorduğu için öğrencimiz Mustafa ikinci soruyu yanlış cevaplamış. Orada hata yapmış. O nedenle cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi gelelim 9. sorumuza. Ne yapıyoruz? Soru kökünü okuyoruz. Hemen okuyalım. Yukarıdaki metinde Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği vurgulanmaktadır? Kişilik özelliğini sormuş. Dikkat. Okuyalım. Atatürk milli mücadelede milli birliği sağlayan eşsiz bir önder, savaş meydanlarında gerçekçi bir kumandan, demokratik bir devlet kuran siyaset adamıdır. Askerlik, tarih, eğitim, sanat ve ekonomi konularında görüşlerini açıklamakla kalmamış, aynı zamanda bu görüşlerini uygulamıştır. Müziğe büyük önem vermesi sebebiyle 1924'te Müzik-i Muallime Mektebi açılmasına öncülük etmiştir.
En çok sevdiği spor ise güreştir. Güreşi her yönüyle teşvik ettiği gibi sık sık güreş müsabakalarını da izlemiştir. Ne anlattı bu paragraf bize? Dedi ki Mustafa Kemal Atatürk hem müzikle ilgilenmiş, hem sporla, hem siyasetle, hem eğitimle, hem tarihle, hem askerlikle, hem sanatla, hem ekonomiyle ilgilenmiş demiş. Yani bir tane değil, birden fazla şeyle ilgilenmiş demiş. Yani bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi özelliğini gösterir bize? Liderliğini mi, kararlı oluşunu mu, çok yönlülüğünü mü, yoksa vatansever oluşunu mu? Aslında Mustafa Kemal Atatürk güzel bir liderdir, kararlıdır, vatansever birisidir ama bize paragrafta istediği şey ne? Ona dikkat edeceğiz. Paragrafta ne demiş? Bir tane şeyle değil, bir sürü şeyle ilgilendi demiş. Yani ne demek istemiş? Mustafa Kemal Atatürk çok yönlü bir adam mıymış? Çok yönlü bir devlet adamı, çok yönlü bir insan mıymış? Evet. O zaman cevabımız C şıkkı çok yönlülüğü olacaktır. Şimdi gelelim 10. sorumuza. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Okuyalım, bir anlayarak okuyalım, tamam mı? Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesine dair anısı. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde, yani ortaokulunda değil mi? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye gitmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiyeye gitmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiyeye giderek sınava girdim. Verilen bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demişti bize, dikkat edelim. A. Askerlik mesleğinde önemli görevlere gelmeyi amaçlamaktadır. Söylenebilir mi bu? Dursun. B. Geleceğine yönelik kararlarda son sözü kendisi söylemektedir. Doğru mu? Doğru. Değil mi? Annesini istemiyordu ama annem öyle dedi diye ona gitmeyeyim demedi. Kendisi karar verdi. Bu doğru. Askerlik mesleğini seçerken sosyal çevresinden etkilenmiştir. Doğru mu? Doğru. Komşusundan etkilenmiş, sokaklardaki zabitlerden etkilenmiş. Doğru. D. İdealist ve kararlı bir kişilik özelliğine sahiptir. Doğru mu? Doğru. İdealisttir, kararlıdır değil mi? Paragrafta bahsetmiş bize. Ama A şıkkında askerlik mesleğinde önemli görevlere gelmeyi amaçlamaktadır demiş. Bunu bize Paragrafta bu bilgiyi bize veriyor mu? Vermiyor arkadaşlar. O nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, tarih sorularımızın sonuna geldik. Hepinizle görüşmek üzere, başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.